Merhaba arkadaşlar, ben Aydın ve şimdi piyasayı okumaya ve karlı giriş noktalarını bulmaya yardımcı olan güçlü bir aracı inceleyeceğiz. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz sadece nasıl çalıştığını anlamakla kalmayacak, aynı zamanda bunu pratikte nasıl uygulayacağınızı da öğreneceksiniz. Ve bu bir tesadüf değil, Telegram kanalımın aboneleri bunu zaten kullanıyor. Videonun sonunda onların nasıl kazandığını ve sizin de aynı şeyi yapabileceğinizi göstereceğim. Eğer Alligator indikatörünü doğru kullanmayı öğrenirseniz gerçekten kazanmaya başlayabilirsiniz. Evet, bu indikatör ticaret yaklaşımınızı kökten değiştirebilir. Ve bu sadece bir iddia değil, yani bu stratejinin nasıl çalıştığını size net bir şekilde göstereceğim. Peki hiç fark ettiniz mi? Piyasa önce bir yön hareket ediyor, sonra aniden yön değiştiriyor ve ardından trende giriyor. Ha, bu kaos çoğu yatırımcıyı şaşırtıyor. Peki size piyasanın kaputunun altına bakmanıza ve onun niyetlerini anlamanıza yardımcı olacak bir araç olduğunu söylesem. İşte bu alligator göstergesidir. Ee, hadi onu grafiğimize ekleyelim. Ee, şu, şöyle görünüyor. Alligator göstergesi yeşil, kırmızı ve mavi olarak üç çizgiden oluşur. Bunlar bir yırtıcının çeneleri gibi piyasanın uyanma anlarını gösterir. Çizgiler birbirinden uzaklaştığında piyasa uyanır ve trend güç kazanır. Çizgiler birleştiğinde ise piyasa yine uykuya dalar. Yani e, dikkatli olmanız gerekir. Ama en ilginç olan şey şu, işleme ne zaman girmeniz gerektiğini tahmin etmek zorunda değilsiniz. Alligator mükemmel giriş ve çıkış noktalarını kendisi gösteriyor. İşte bu yüzden birçok başarılı yatırımcı bu göstergeyi kullanarak istikrarlı karlar elde ediyor. Piyasanın önce bir yönde hareket ettiğini, sonra aniden yön değiştirdiğini ve ardından tekrar trende döndüğünü fark ettiniz mi? Bu kaos çoğu yatırımcıyı şaşırtır ama ya size piyasanın niyetlerini anlamanızı sağlayan bir araç olduğunu söylesem? İşte bu Alligator indikatörüdür. Alligator üç çizgiden oluşur: yeşil, kırmızı ve mavi. Bunlar bir avcının çeneleri gibi e, piyasanın uyanma anlarını gösterir. Çizgiler e, açıldığında piyasa uyanır ve trend güç kazanır. Çizgiler kapandığında ise piyasa uykuya dalar ve dikkatli olmak gerekir. En iyi yanı ise ne zaman işlem açmanız gerektiğini Tahmin etmenize gerek olmaması. Alligator size giriş ve çıkış noktalarını net bir şekilde gösteriyor. İşte bu yüzden başarılı yatırımcılar bu indikatörü kullanarak düzenli kazanç elde ediyor. Bu stratejiyi gerçek işlemlerde nasıl kullanabileceğinizi merak ediyor musunuz? Hemen anlatıyorum. Yeni başlayanlar genellikle bilgi bombardımanı altında kaybolur ve nereden başlamaları gerektiğini bilemezler. Ben de bir zamanlar sizin yerinizdeydim ve bunun ne kadar kafa karıştırıcı olacağını, olabileceğini biliyorum. Bu yüzden Telegram kanalımı oluşturdum. Burada pratik sinyaller paylaşıyor ve işlemleri canlı olarak analiz ediyorum. Stratejiyi sadece teorik olarak öğrenmekte kalmayacak, aynı zamanda onu gerçek zamanlı olarak nasıl uygulayacağınızı da göreceksiniz. Telegram kanalıma katılanlar şu anda düzenli kazanç sağlıyor. Neden mi? Çünkü buradaki stratejileri takip ediyorlar. Siz de aynı şekilde kazanmak istiyorsanız hemen katılın. Link açıklamada. Şimdi bu stratejiyi daha detaylı inceleyelim. İlk olarak trend belirlenmelidir. İşleme girmeden önce piyasanın hangi yöne hareket ettiğini tespit etmek önemlidir. Alligator bunu görsel olarak anlamanıza yardımcı olur. Yeşil çizgi kırmızı ve mavinin üzerinde olduğunda yükseliş trendi olasılığı vardır. Bu durumda uzun pozisyon açılabilir. Ee, hadi şöyle bir durum bulalım. Şimdi bu döviz çiftine dikkat edelim. Burada yeşil çizginin kırmızı ve mavinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu nedenle yükseliş yönünde işlem açacağız ve nasıl sonuçlandığını göreceğiz. İlk işlemimiz başarılı oldu ve karımızı aldık. Şu anda bakiyemizde neredeyse altı yüz dolar var. Şimdi yatırım miktarımızı artırıp biraz farklı bir durum inceleyelim. Birinci, trendin belirlenmesi. Bir işlem açmadan önce piyasanın yönünü belirlemek önemlidir. Alligator bu süreci görsel olarak anlamanıza yardımcı olur. Yeşil çizgi kırmızı ve mavinin üzerinde ise yükseliş trendi olasılığı yüksektir. Bu durumda alım işlemleri düşünülebilir. Yeşil çizgi en altta ise bu düşüş trendi sinyalidir. Bu durumda satış işlemleri mantıklı olacaktır. Ancak unutmayın, trendin ortaya çıkması hemen işleme girmeniz gerektiği anlamına gelmez. Her zaman fiyat hareketinin onaylanmasını beklemek gerekir. İkincisi, onayları kullanma tek bir indikatör piyasaya giriş için yeterli değildir. Profesyonel yatırımcılar her zaman ek teyitler kullanır. Mum formasyonları, pin barlar, yutma formasyonları veya dönüş modelleri doğru giriş anını belirlemeye yardımcı olabilir. Hacim analizi. Eğer trend yüksek işlem hacmiyle destekleniyorsa Bu doğru bir sinyaldir. Diğer indikatörler R S I veya M A C D gibi göstergeler trendin gücü hakkında ek bilgi sağlayabilir. Peki öğrenme sürecini hızlandırmak ve sadece teori değil gerçek işlemleri görmek istiyorsanız ne yapmalısınız? Bunun için bir çözümüm var. Eğer yeşil çizgi diğerlerinin altındaysa bu düşüş trendini işaret eder. Bu durumda kısa yani short pozisyon açmak, yani satış yönlü işlem yapmak mantıklı olacaktır. Hadi böyle bir durum bulalım. Şimdi buradaki grafiğe bakalım. Görüyoruz ki yeşil çizgi kırmızı ve mavinin altında. Bu nedenle satış yönlü işlem açıyoruz. Mükemmel sonuç arkadaşlar. Bakiyemiz bin doları geçti bile. Ancak trendin ortaya çıkması piyasaya hemen giriş yapmak anlamına gelmez. Her hareketin onaylanmasını beklemek gerekir. Örneğin yeşil veya kırmızı bir mumun oluşmasını beklemek fiyatın tersine döneceğine dair bir ek sinyal olabilir. Sonraki adımda çizgiler arasındaki mesafeye dikkat etmelisiniz. Trendin gücünü anlamak için alligator çizgileri arasındaki mesafe oldukça önemlidir. Çizgiler açıldığında trend güçlenir ve piyasa aktif hareket içindedir. Bu tür anlarda işleme giriş yapmak daha avantajlı olabilir. Çizgiler birbirlerine yakınlaşmaya başladığında ise trend yavaşlıyor demektir. Bu da yön değişimi sinyali olabilir. Eğer açık bir pozisyonunuz varsa kar almayı düşünmek mantıklı olabilir. Hadi böyle bir durumu bulalım. Şu an incelediğimiz döviz çiftine bakalım. Burada çizgilerin bir, birleştiğini görüyoruz. Bu da trendin yakında değişeceğini gösteriyor. Bu yüzden ters yönde bir işlem açacağız. Harika bir sonuç. Şu an bakiyemiz iki bin doları geçti. Şimdi farklı bir durumu inceleyelim. Yatırım miktarımızı artırıp başka bir döviz çiftine bakalım. Telegram kanalımda bu stratejiyi canlı olarak nasıl uygulandığım, uyguladığımı gösteriyorum. Ve açtığım ve kapattığım işlemleri gerçek zamanlı olarak izleyebilirsiniz. Hatalarımdan ve başarılarımdan ders alabilirsiniz. Diğer yatırımcılarla etkileşime geçebilir, sorularınızı sorabilir ve destek bulabilirsiniz. Bu topluluğa hemen katılın ve piyasanın en iyi giriş noktalarını kaçırmayın. Link açıklamada. Bu grafikte alligator çizgilerinin birbirinden uzaklaştığını görüyoruz. Bu da trend yönünde işleme girmek için iyi bir fırsat olabilir. Ayrıca yeşil çizginin en altta olduğunu görüyoruz. Bu fiyatın daha da düşebileceğini e, işaret ediyor.
Harika bir sonuç. İşlemimiz yine karla kapandı. Alligator göstergesi sayesinde başarılı olmaya devam ediyoruz. Ancak burada durmayalım ve başka bir durumu analiz edelim. Eğer gerçek bir yatırımcı olmak istiyorsanız sadece sinyalleri kopyalamak yetmez. Piyasayı anlamak ve hareketlerini yorumlayabilmek gerekir. Ben sadece giriş noktalarını değil, aynı zamanda stratejinin ar- arkasındaki mantığı da açıklıyorum. Beraber örnek işlemleri inceleyerek tüm soru işaretlerini ortadan kaldıracağız. Linkin nerede olduğunu biliyorsunuz, değil mi? Eğer çizgiler birbirine çok yakınsa ve dar bir aralıkta hareket ediyorsa piyasa konsolidasyon aşamasındadır. Yani yatay hareket içerisindedir. Bu tür durumlarda işlem açmak yerine fiyatın bu aralıktan çıkmasını beklemek daha mantıklıdır. Ayrıca tek bir göstergeye güvenerek piyasaya girmek doğru bir strateji değildir. Profesyonel yatırımcılar her zaman ek onaylar kullanır. Örneğin formasyonlar veya başka göstergeler, R S I veya M A C D gibi. Hadi R S I göstergesini açalım ve son işlemimizi gerçekleştirelim. Şimdi bu döviz çiftine dikkat edelim. Burada Alligator'ın yeşil çizgisi en üstte. Bu da fiyatın yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Ayrıca R S I göstergesi de yukarı yönlü hareket ediyor. Bu nedenle alış yönünde bir işlem açıyoruz. İşlemimiz başarıyla kapandı ve bakiyemiz şu anda altı bin dolarda. Bu mükemmel bir sonuç arkadaşlar. Ticaret, bilgi, pratik ve doğru araçların bir kombinasyonudur. Düzenli kazanç sağlamak için sürekli öğrenmeye ve stratejileri gerçek işlemlerde uygulamaya devam etmelisiniz. Sorularınız varsa yorumlarda veya Telegram kanalımda bana yazın. Abonelerime düzenli olarak yardımcı oluyor, işlemleri analiz ediyor ve değerli tavsiyeler veriyorum. Ekibe hoş geldiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.